Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir federasyon maçıyla gene karşınızdayım. Rakip her zaman olduğu gibi arkadaşlar federasyonda bizden güçlü bir rakip. Yani elmas ve, e, en iyilerde, hatta platinde de genelde ka-, sizden, yani yüzde yüz yirmiden daha fazla rakipler geliyor arkadaşlar. Şu an gücümüz yüz on sekiz nokta altı. Şimdi bu rakip iki D M C ile oynuyor. bir M C, A M L, A M R, Santrofor. Aslında yani böyle yapacağına iki M C, bir D M C, yani dört beş bir V ile oynasa daha iyiydi. Şimdi önemli bir husus şu arkadaşlar. Rakibin bakın mağlubiyet, galibiyet, mağlubiyet, galibiyet, mağlubiyet. Yani bu adam demek ki bir yerde açık veriyor. Ki bir kazanıyor bir kaybediyor maçlarını. Kondisyonlarımız full'e yakın. Tam fulllemedik. Yani oyun kendi oyuncuların dinlenmesiyle oldu. Özel sponsor görevlerimiz geldi arkadaşlar. Kolay değil ama gene de yapılabilecek görevler. Yani yok oyuncu yükselt, şey yap. Yani bunlarla ilgili artık yani bilmiyorum, belki maçtan sonra söylerim. Primimiz full. Moral full arkadaşlar. Kondisyonlar full değil ama olsun. Mısırlı bir rakiple yapacağız. Şimdi biliyorsunuz bu tarz maçlarda ben zaten federasyonumdan topa sahip olma bonusu istemiştim arkadaşlar. E, topa sahip olma bonusu basacağız. Maçın başlarında sonlarına doğru belki sert hücum, hücum basıp bir de. Evet, ilk golümüzü yedik yani federasyondaki arkadaşımız yedi. Evet, rakip maçı izliyor. Arkadaşlar deplasman desteğini kullandım ben bu maçta. Çünkü zaten kullanacak bir maçım kalmadı. Kupada finaldeyim. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finaldeyim. Ve bakın adamın da premium var. Benim de var. Şu an yüzde dört adam daha iyi. Evet, Yavuz Sultan Selim. Yani Yavuz Sultan Selim Mısırlı bir ad-, adamın takımına gol atsaydı harbiden tarihi bir olay olacaktı. Evet, kornerden gol yeme ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. Şimdi rakibin oyuncularına baktığımız zaman bunlar arkadaşlar bakın büyük ihtimal gözlemci alımı, çünkü penaltı ustası, serbest vuruş tarzı özellikler var hep. Evet, bizden üç kişi izliyor, adamlardan da üç kişi izliyor, gayet iyi. Şu Kaygus'a bir faul yapın da serbest vuruş kazanalım.
Şimdi, e, bakacağım Sultan Galiyev. Sultan Galiyev'i şimdilik M C'ye almıyorum. Şu an takım iyi. Evet, Kaygusuz'a bir faul yapıldı. İnşallah sakatlanmaz Kaygusuz. Ve sevdiği nokta arkadaşlar. Evet, sevdiği nokta ama atamayabiliyor. Şimdi takımımız bastırıyor. Rakip takımda kötü oynayan oyuncu yok arkadaşlar. Bizde de kötü oynayan yok. Yani Sultan Galiyev'i aslında M C'ye alabiliriz. Çünkü adam tek M C ile oynuyor. Şimdilik şöyle bir M C'ye alalım arkadaşlar. Biraz daha şöyle tam ortaya alalım. Evet, kontradan gol yiyebiliriz ama ben hep diyorum arkadaşlar, eğer iki D C'niz varsa genelde kontradan gol yemezsiniz ama şu an büyük bir ihtimal yiyeceğiz. Evet, yemedik. Bakın isabetli şutumuz yok arkadaşlar ama topa sahip olma bonusu basacağız. Maçın başı daha. Orta sahayı kalabalık tutmakta fayda var çünkü gerçekten M C'ler bu oyunda topa sahip olma oranını artıran oyuncular. Bu adam savunma oynuyor olabilir. Evet, çok büyük bir ihtimal gol. Evet, golü yedik arkadaşlar. Şimdi dört üç üç yapabiliriz ama adamın iki D M C'si var. Ee, ne yapacağız bilmiyorum. Kanatlardan gidemeyiz. Şöyle yapacağım. Ya da şimdilik devam edelim de. İkinci yarı olmazsa sert hücum alacağım takımı. Evet. Neyse ki offside arkadaşlar. Burada bir müdahale etmek lazım. Yani yedeklerde de iyi bir oyuncumuz yok ki oyuna girebilecek potansiyelde. Takımı da adamın gayet iyi oynuyor. Evet, golü bulduk. Müdahaleye gerek yok arkadaşlar şimdilik. Yani berabere bile alsak bizim için iyi. Zaten federasyonumuz çok büyük bir ihtimal. Bakın berabere yeniliyor, yeniliyor, berabere, berabere yeniliyor. Yani bu maçı almamızın bir anlamı da olmayacak gibi ama gene de özel sponsordaki görev için arkadaşlar bu maçı almakta fayda var.
Yani karşımızda gerçekten güçlü bir federasyon var arkadaşlar. Şimdi ikinci yarı bu adam oyuncu değişikliği yapabilir. Çünkü bunun da büyük bir ihtimal zaten görmüşsünüzdür. Bakın premium var. Benim de var. Şimdi, e, topa sahip olma adamın lehinde. Maşallah altı kişinin altısı da adamın maçını izliyor federasyonda. Bize bu dörde, dört kişi izliyor. Evet. Gayet iyi. Bunu yenelim. Bunu son dakika gol, iki tane son dakika golüyle biz bu federasyon maçını çeviririz arkadaşlar. Karşılaşmayı daha doğrusu. Atak yönünü ortadan verebilirim. Aslında iki D M C, iki D C. Bakın kanattan da verebiliriz. Ortadan da ama şimdilik bizim animasyonlar daha fazla gibi. Çok fazla kısa pas yapıyor bunlar da ya. Sultan Galiyev ama Sultan Galiyev affetmez. Hasan Kaygusuz ve Sultan Galiyev işbirliği. Arkadaşlar topa sahip olma bonusunu basıyoruz. Şimdilik bir şey yapmayacağız. Dediğim gibi berabere kalsak da, e, bakın yani federasyonda işimiz zor. Yani karşı takım, karşı grup, karşı federasyon gerçekten iyi. Evet, rakibin forveti kötü oynuyor. Yani kötüden kastım altı nokta sekiz, yani altı nokta beşin altı değil. Evet, iki maçta öndeyiz. Beraberlik var. Evet, adam oyuncu değişikliğini yaptı. Büyük bir ihtimal arkadaşlar bu oyuncuları parlıyor bu adamın. Evet. Sultan Galiyev yerde. Kaygusuz'un çok ama çok sevdiği yerler. Ve Kaptan Kaygusuz gerçekten zorlu bir federasyon arkadaşlar. Bakın yeniyoruz berabere. Şu adam Salah F C. Neymiş bu adam ya? altı bir yeniyor arkadaş. Maç da bitmiş galiba. Evet, maç da bitmiş. Adamın yani bayağı bakın premium özel yetenekli. Şah İsmail'den Sultan Galiyev'e.
Bu adam büyük ihtimal iki tane D M C'si var diye savunma oynuyordu. E, golü attı kontrataktan ama, e, bilmediği şey şu. Arkadaşlar üç D'de artık savunma yani işliyor ama eskisi kadar değil. Artık oyun hücuma yönelik plan istiyor. O yüzden artık eskisi kadar kontrataklar gol olmuyor. Hücum basıyorum arkadaşlar son dakikalarda. Takımımızda şu ana kadar yani altı nokta beşin altında oynayan bir oyuncumuz yok. Yani gerçekten adamın, e, kadrosu iyi ama tek M C arkadaşlar olmuyor. Yani tek M C tavsiye etmiyorum. Eğer D M C'li sisteminiz varsa bir tane D M C arkadaşlar. iki D M C değil. Evet. Bakın geçen maçlarda olduğu gibi yine toplam şutta ve isabetli şutta gerideyiz ama M C'lerimizin verdiği güçle gerçekten maçı aldık. Şimdi federasyondaki diğer maçlara baktığımız zamansa neyse bir maçtan çıkalım. Şu özel, evet bakın otuz bir otuz iki, yani akşamki maçlar daha heyecanlı olacak. Belki akşamki maçların videosu gelir mi bilmiyorum. Duruma göre bakacağım. Şimdi öncelikle şu primi düşürelim arkadaşlar. Şimdi özel sponsor görevlerinden herhangi bir oyuncu için üç kez yükselt görevi var arkadaşlar. Şimdi bu görevi nasıl yapıyoruz? Transferden geliyorsunuz arkadaşlar. Yıldızı yakın, bitmeye yakın. Mesela yetmiş sekiz yetmiş dokuzluk adamları alın. Hızlı kontratak ya da defansa defans özelliklerini geliştiren kaleci ise kaleci antrenmanı yaparak bu görevleri yapın. Çok çok rahatlıkla bu yıldız yükseltme görevi yapılıyor. Bu iki şey lig veya kupa maçlarından dört maçına katıl. Zaten bu maçlarınızı izlemeniz lazım. Ve bakın gene on dokuz yaşından daha genç oyuncularla bu sefer lig maçlarında asist yapmamızı istiyor. Bu asist yapma nasıl olacak? Ben, e, Şah İsmail'e diyeceğim. Aynı zamanda D L'de de oynuyor. Ona, e, korner kullandırdım ettim. Şimdilik bir ama bu görev yapılır. Yani şu iki görev çok rahat. Hatta şu da yapılacak ki bakın Kralların Kralı'nda final aşamasına kalın diyor. Ben bildiğiniz gibi bilerek dördüncü olmak istiyorum arkadaşlar toplam skorda. Çünkü gerçekten ilk, yani birinci olunca güçlü rakipler geliyor. Yani dördüncü olunca güçlü rakipler veya dengim rakipler gelir mi bilmiyorum. Ama bunu bir deneyeceğim. Ki üçüncü olacağım büyük bir ihtimal. Şu adam bir türlü maç yapmadı. Kupa almadı. Yani adamla averajlarımız farklı. Kupa sayımız aynı.
Yani bugünkü gelen sponsor görevleri şimdi bu zaten yapılacak. Bu biter arkadaşlar. Yani akşam final aşamasına herhalde geçeriz. Ba- belki üç aşamalıdır etkinlik, onu bilmiyorum ama bir sonraki aşamaya çok çok rahatlıkla geçeceğiz. Şimdi şu ödülümüzü alalım. Gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi şu M C'yi alalım. Büyük bir ihtimal yedi yıldızlı bir M C. sekiz verirse çok iyi olur aslında. Ve sekiz verdi arkadaşlar. İlk kez, yani bakın Top Eleven'da özel sponsorla premium aldığımdan beri ilk kez sekiz yıldızlı bir M C verdi. D M C'de büyük bir ihtimal beş yıldız ya da altı yedi yıldızı vermesi çok zor. Çok normal. Devam et diyelim. Şimdi, e, bakın yani çok az bir şeyimiz kaldı. Şurayı yaparsak zaten şuraya belki eğer görevler yetmezse ki büyük ihtimal görevleri yapacağız. Buraya kadar açarız. Bu premium özel yeteneği arkadaşlar şey yapacağız. Alacağız çok çok rahatlıkla. Yani yirmi beş token vermeye değer. Gerçekten değer. Bu eğer on sekize kadar geldiyse. Çünkü zaten on iki token buradan verecek. Ama zaten bakın bu görev yüz yirmi beş. Şu görev elli. Şu görev yetmiş. Çok çok rahatlıkla. Yani bizim yapmamız gereken yüz kırklık bir görev. Zaten şu ikisi yüz otuz. Şu yapılmayacak arkadaşlar. Bu sıkı şutlar etkinliği geçti maalesef. Şimdi, e, şöyle yapacağız. Biz, e, mesela şu D M C bunu yol üç yıldızı yollamıyoruz arkadaşlar. Bu takım gücü düşürmede kullanılacak. Şu D M C arkadaşı kontrat müzayede sat diyelim. Gerçi şimdi sat dememiz lazım. Çünkü şu, e, M C'yi arkadaşlar kadroya almak lazım. D M C'yi belki almayız ama. Evet, şu M C'yi arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Özel sponsorun verdiği şu, neredeydi o? İkinci özel yeteneği veriyoruz. Oyun kurucu veriyoruz arkadaşlar. Ve bu oyuncuyu Yavuz Sultan Selim yerine koyacağız. Gerçi oyuncunun boyuna postuna bakmadık ama gene de olsun. Oyuncuya bir türlü gelemedik. Evet, gayet iyi. Boyu kısa boylu M C'ler biraz daha iyi oluyor arkadaşlar. Yani çok çok uzun boylu M C'ye gerek yok. Şimdi bu oyuncuya ben videodan sonra şey yapacağım. Bu bonuslarını artıracak şeyleri vereceğim arkadaşlar. Bonusları artınca da çok çok rahatlıkla şu oyuncuyu kontrat bölümünden müzayede sat diyorum. Bu oyuncu satıp D M C kadro alacağım arkadaşlar.
Yani, e, şöyle bir test edelim. Takım gücümüz kaç olacak artık? yüz yirmi bir ama şimdilik bu oynamayacak. Çünkü daha antrenmanları yapılmadı. Sizleri arkadaşlar dört iki üç bir ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.